E, Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Toca Life World için ev yaptım. Evimi gezdireceğim. E, burası daha yerleştirmedim ama burası e, böyle yer. Sonra burası da böyle. Bunu ben yapmadım. Bu e, Toca Life World'un kendi yaptığı yer. Giriş böyle. Şimdi ikinci kata gideceğiz. Burayı boş bıraktım. Biraz uzun sürüyor. Eğer videonun gelmesini istiyorsanız uzun video yoruma yazabilirsiniz. Ona göre ben de çekerim. Şimdi burası asansörün giriş yeri. Burası böyle. Burası sade oldu. Hı. Ne oldu lan? Ee, şimdi burası da böyle böyle pijama partisi gibi yer yaptım. Mesela. Ee, burası da böyle. Burası da böyle oldu. Böyle yaptım burayı da. Ee, şimdi üçüncü kata gideceğiz. Biraz uzun o, e, keşke uzun sürmese bir. Burası böyle. Burası mutfak. Daha doldurmadım. Burası da böyle tuvalet. Burası da misafir odası. Burası da böyle balkon. Böyle. Eğer videonun devamlı gelmesini istiyorsanız.